Hamarat T V'ye hoş geldiniz. Şehriyeli bulgur pilavı yapıyoruz. Malzemelerimiz: bir buçuk su bardağı bulgur, iki yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı mısır özü yağı, şehriye, tuz. Yağımızı tavamıza alıyoruz. Şehriyelerimizi ekleyip iyice kavuruyoruz. Kavrulan şehriyelerimizin üzerine bulgurumuzu ekliyoruz. üç su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Pilavımız pişti. Dinlenmeye bırakıyoruz. Şehriyeli bulgur pilavımız sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.